Eşitlik İçin Gençlik ekibi olarak kız çocuklarının güçlenmesine ve her alanda etkin katılımlarına katkı sağlamak amacıyla uzun zamandır çalışmalar yürütüyoruz. Bu konuda öneriler sunuyoruz ve sunmaya devam edeceğiz.
Biz gençler olarak Türkiye'de kız çocuklarının ve kadınların güçlenmesi ve hayata katılımlarını sağlamak üzere geliştirilen politikalara ve karar alma süreçlerine dahil edilmeyi istiyoruz. Bunun için şimdi seslendireceğimiz önerilerimizi dikkate almanızı istiyoruz.
Ben bir kız çocuğu olarak sahip olduğum güce ve geleceğimi şekillendirme potansiyelime inanıyorum. Kız çocuklarının hayallerinin, bağımsızlıklarının, güvenlik, korunma ve katılım haklarının önünde duran eşitsizliklerin kaldırılması için bize katılın.
Aileler, sadece bugün değil, her gün çocuklarınızın içindeki güce, onların düşüncelerine ve hayallerine kulak verin. Basma kalıp düşüncelerden kurtulun ve değişime inanın. Kız çocuklarınızı tanıyın. Onlara gururla bakın.
Kadınlara adları ve soyadları hitap edin. Onlar bir nesne değil, sadece birinin eşi değiller.
Kamusal alanda ve iş dünyasında cinsiyetler arası eşitlik ilkesine sahip çıkın. Kadın yöneticilerin sayısını arttırın. Eşit işe, eşit ücret politikasını iş hayatının her döneminde benimseyin.
Spor kulüpleri ve yönetim organları. Sporda kadının varlığını kabul edin ve saygı gösterin. Sporun her alanında cinsiyet eşitliğini sağlayın. Yönetimde kadınların sayısını ve rollerini arttırın. Bunun için ekonomik teşvikler ve yatırımlar yapın.
Sanatçının sesini kısmaya çalışanlar. Kadının becerisiyle tüm dünyayı kendisine hayran bırakmasına izin verin.
Eğitimciler, kız çocuklarına istediklerini nasıl yapacaklarını öğretin. Öğrencilerinizin hayallerindeki mesleği seçmesine izin verin.
Kadınların ve kız çocuklarının başta iklim krizi olmak üzere küresel sorunlardan önemli ölçüde olumsuz olarak etkilendiğinin farkına varın. Küresel sorunlarla mücadelede ve karar verme süreçlerinde kadınların ve kız çocuklarının eşit katılımını destekleyin ve güçlendirin.
Hangi kararı alırsanız alın, din, dil ve ırk ayrımı yapmayın. Farklılıkların ve çeşitliliğin gücüne inanın. Değişimden korkmayın.
Kadınların ve kız çocuklarının kendi hayatlarının yazarı ve yönetmeni olmasını sağlayın.
Güçlüyüm. Cinsiyetçi önyargılarla mücadele edebilecek kadar güçlüyüm.
İnançlıyım. Sadece fırsatlarda değil, eylemlerde de eşit bir gelecekte yaşayacağıma inançlıyım.
Öncüyüm. Değişimi ve dönüşümü yönetecek, geleceğin mimarı olacak kadar öncüyüm.
Değerliyim. Benimle ilgili tüm karar alma süreçlerine katılacak ve söz sahibi olacak kadar değerliyim.
Cesurum. Haksızlığa, adaletsizliğe, eşitsizliğe ve istismara sessiz kalmayacak kadar cesurum.
Yalnız değilim.
Yalnız değiliz.